Üstadım, sence devlet sağlık sektöründe bulunmalı mı? Ya işte ben bu konularda biraz Adam Smith'ciyim sanki. Yani minarşistim diyorum ama tam minarşist değilim. Minimal devletçiyim. Minimal devlet minarşistin biraz daha böyle müdahalecisi. Hani eğitimin, ne bileyim yollar, altyapı, işte tıp, bu işlerin birazcık ucundan tutsa mı acaba devlet kafasındayım. Ama bu inancımı temellendiremem. Sadece sağduyuma dayanarak söylüyorum. Ya arkadaşlar, bunlar bizim için ütopik fikirler. Türkiye'ye sosyalizmin gelme ihtimali liberteryenliğin gelme ihtimalinden 25 kat daha fazla. Türk milleti özel mülk nedir bilmez. Mülkiyet hakkı bilmez. Özgürlük bilmez. Bunların sloganını atanlar da ne olduklarını bilmez. Geçenlerde bir taksicinin kimi arabaya alıp almaması onun inisiyatifinde olması gerekir dediğimde o kamu hizmeti yapıyor diyor. Kamu hizmeti yapıyor. Allah Allah. Belediye işçisi mi o? Özel arabası ve çok mahrem. Kendi arabasını alacak, seçer. Sana ne amıcık? Ama tabii taksiciler Arapları tercih ediyor Türklerdense. Biz ikinci vatandaşız. Taksicilerin böyle kriterleri var. O yüzden ırzı cemallerini götünden sikeyim. O ayrı konu. Ben ideal bir şeyden bahsediyorum. Vallahi ya taksicilerde Arap birinci sırada geliyor. Türk ikinci. Biz artık arkadaşlar ay yıldızlı bandaj takalım mı buraya? Hani ikinci sınıf vatandaşız ya işte Yahudiler gibi. Biz de buraya ay yıldızlı bandaj takalım, öyle dolaşalım yani. Haddimizi bilelim.